Bugün de şu <laughs> sürekli algı yapan troller var ya, bir de o algı yapan trollerin kuyruğuna takılan gazeteciler var. Bunlarla ilgili birkaç kelime söylemek lazım. Şimdi bu algı yapan troller Okan Hoca'nın kötü olduğunu falan savunuyorlar. Sonra da Okan Hoca'nın bu takımdan ayrılması için, Galatasaray'dan ayrılması için her türlü algı ve manipülasyonu yapıyorlar. Madem kötü, neden gitmesini istiyorsunuz? Kalsın değil mi? Başarısız olsun ama değil. Osimhen'le Icardi'den çok korkuyorlar. Osimhen'le Icardi'nin bütün sağlık durumunu inceleme altına almışlar. İkisinden biri sakatlandığında neredeyse bayram ediyorlar. Korku. Korku bu hale getirmiş bunları. Bir de bunların peşine takılan gazeteciler var. Mesela Barış Alper Yılmaz'ı Fenerbahçe'ye transfer ediyor. Ertesi günde işte Lucas Torreira ile İrfan Can Kahveci takası falan yazıyor. Valla hangi hayal dünyasında yaşıyor, hangi fantezinin içinde ya da hangi uykunun sabahına uyanmış da rüyasında bunu görmüş bilmiyoruz. Eskiden bunlara kızıyorduk ama artık kızmıyoruz, gülüyoruz ya. Neden? 12 senede diyeceğim şampiyonsuzluk bunları bu hale getirdi ama insan olarak düşününce ya Galatasaray'da 13 sene şampiyon olmamıştı ama Galatasaray taraftarı hiç bu hallere düşmemişti. Demek ki bir sorun onlarda var. Değil mi? Böyle bakmak lazım olaya. Saat 22'de YouTube kanalında canlı yayınımız var arkadaşlar. Galatasaray dostlarımızı bekliyoruz.